Bir diğer gelen sorumuz hocam. <coughs> Bayram tatili gibi kısa süreli memleketine giden kişiler namazlarını nasıl kılmaları gerekir?
Aslında bu günümüz tabii şu anda bayram tatili münasebetiyle çokça dillendirilen konulardan bir tanesi ama daha öncesinde de ifade edildiği üzere kişinin memleketine gittiğinde on beş günden az kalma niyetiyle gittiğinde bu kişi misafir midir, mukim midir?
Hı hı.
Bu konu Hanefi kaynaklarına baktığımızda tartışmalı olan konulardan bir tanesi ama bununla beraber mezhepte tercih edilen, kabul edilen görüşe göre bu kimse vatanında hala da o taalluku varsa, yani doğduğu, büyüdüğü yer, orayı terk etti, İstanbul'a yerleşti veya başka bir büyük şehre yerleşti ama orada bağ, bahçesi, evi vesaire var ve orayı satmıyor. Onlardan vazgeçmiyor ve satmamasındaki niyeti de şu değil. Ya yarın öbür gün orası para eder, oradan ben para kazanırım şeklinde değil.
Hı hı.
Orası benim ata yurdumdur, ata memleketimdir. Orayla diyaloğum devam edecek. Bu niyet itibarıyla orada o taalluku var olduğu müddetçe oranın da vatana asliliği devam edecektir. Hmm. Ki birden fazla vatan olabilir. Bu sebeple kişi memleketine gittiğinde, böyle bir niyet taşıyan bir kimse memleketine gittiğinde velev ki on beş günden az kalsa bile namazlarını tam kılacaktır.
Bir kişinin e, hanımı da aynı şekilde olur mu hocam?
Ee, şöyle ki normalde hanım kocaya tabidir.
Evli olduğu için. Hı hı.
Ee, kocanın durumu neyse hanımın durumu da aynı bu kabildendir. Ancak e, kadına bu konuda özel bir niyet yapıp da yani ben burada yaşamayacağım, kocamdan bu konuda ayrıyım. Tabii bu doğrudur değildir, ayrı bir konu, naşizelik durumu.
Evet, evet.
Bu manada kadının da tabii ki hür iradesi vardır.
Hı.
E, veyahut da tersi de olabilir. Bir yere gidersiniz, koca on beş gün kalmaya niyetlidir. Hanım üç gün sonra oğluyla beraber dönecektir.
Evet.
Efendim kocam mukimse ben de mukim olmak zorunda mıyım? Hayır.
Hayır.
Orada kadın kendi niyetine göre muhafaza edilecektir.
Evet hocam.